Dostlar selamlar. 4. bölümle tekrardan sizlerleyim. Biliyorsunuz ki en son herkese bir kaktırma operasyonundaydık. Bu şeyde de, bu bölümde de bunu devam ettireceğiz. Biliyorsunuz ki en son İspanya ile bir kafa kafaya gelme durumu söz konusuydu ama bunu tabii ki göze alamamıştık. Çünkü biliyorsunuz İtalya'nın donanmalar halis şaka mı? Şaka mı yani? O yüzden biz kendi halimizde takılacağız şu anda. Ordu basmaya çalışacağız. Büyük savaş için kendimizi kollamaya çalışacağız. İspanya'yı aradan çıkardık. İspanya'yı aradan çıkardık ve Lozan Anlaşması'nı yırtıp atacaktık en sonda. O yüzden şu anda bekliyorduk. Şu anda bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Ama oyunun başlamasına rağmen görmüş olduğunuz gibi hayvan gibi şey yaptık. Bence gayet iyiyiz hoca. Biraz da birlik basacağım. Şöyle bir birimden. 7, 17 birlik lazım. 17 birlik basıyorum. 15K eksideyim. Tamam, sıkıntı yok. Bunları toparlarız. 24, 24, 48 birime çıkmam lazım. Çünkü İtalya'nın şu an görüyorsunuz 134 birliği var. O yüzden hop, ne oluyor? Oyda Türkiye. What the hell? What the hell? Hoca Türkiye ne yapıyor? Lozan Anlaşması'nı yırtıp attım. Türkiye'ye toprak saldı lan. What the hell? What the hell? Güzel. Türkiye'nin büyümesi benim işime gelir. Şöyle savaş alanında bizi ileriye taşıyacak fokuslara gideceğim. Ya şu garantileri atmayın be kardeşim. Şu garantileri atmayın be kardeşim. Şimdi benim isyancıları bir şekilde bastırmam gerekiyor ki bastırıyorum sanırım. Aynen. İsyancılar bayağı bir düşmek üzere. Keza burada da öyle. Güzel. Güzel güzel güzel. Hatta şuraları şöyle küçültebiliyor muyum? Katalunya. Katalunya'da isyancılar çıksın ya, sıkıntı yok. Ben şu an kendime rahat rahat takılıyorum arkadaşlar. Şu an ben çok rahatım. Bu arada videonun ortalarındayken söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok iyi olur. Eğer çok daha fazla destek olmak istiyorsanız katıla üye olabilirsiniz. Hatırlatmaları yapalım. Destekleri isteyelim. Gerisi sizde dayı. Gerisi sizde. Şuradan askeriye bize artıracak şeylere ilerleyeceğiz. Bir de acilen tır da basmamız gerekiyor bizim. O yüzden şuraya bir boşluk yaratmam gerekiyor. Neredeydi lan o? Oğlum asker bastığımız yer neresiydi?
Ha, silah. 15'e 15, tamam. Bundan sonrası hep şey olacak. Kaynaklarım yeterli. O yüzden full military geçiyorum. Şu şekilde. Military ver bana. Şuralar boşta kalabilir. Oralara da sivil basarız. Sıkıntı yok. Şöyle Improved artillery çıkacağım. Deli gibi basacağız ya. Öyle söyleyeyim. Şu 8 birimi getir buraya koy. Bu birlikleri de alıp buraya götür. Boşuna orada telef olmasın askerler. Şu şekilde. Tankları da şöyle İspanya'daki topraklarımıza koy. Artık orası da bizim toprağımız. Bu şekilde işlerimizi görelim. Şimdi New Quartermaster alacağım. Hayvan gibi araştırma puanı veriyor. Tamam, güzel. Silahlarda artıdayız. Yeni yerler basmada artıdayız. Bu niye aşağı inmiyor şu şekilde? Heh. Şu Valladolid'de bir isyancı şeyi var. Onu bir kapatalım. Artı 25'e çıkmışız. Çok iyiyiz. Osmanlı tekrar belki kurulabilir. Görüyorsunuz anlaşmayla beraber Türkiye'nin topraklarını. Gayet iyiyiz yani şu anda. Almanya şu anda saplamaya hazır bomba gibi. New Training Grounds diyelim. Tamam, yeni antrenman alanları yaratalım kendimize. Güzel. Kırılan yeri herhalde düzelttik. Düzeltiyoruz gene kırıyorlar. Düzeltiyoruz gene kırıyorlar. Ulan. Lan siz nasıl insansınız la? Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bakacağız arkadaşlar. Şöyle en son Grand Assault gidiyorduk. Ona gidelim. Ordumun içi zaten şu an çok iyi. Şöyle göstereyim. Şurada iki support var. Belki buralara bir artileri çekebilirim. Yani onun dışında gayet iyiyiz ya. Şunları da atalım. Bunları tekrardan basarız. Tamam, şunları da 22 oldu, güzel. Bunlara da bir antrenman planı vereceğim. Yeni gelen askerleri şey yapması adına, beslemesi adına onlara da bir eğitim versinler. Şuradan şuna gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum. Buna da gidelim. Trenleri değiştirmiş olalım. Daha hızlı sevkiyat yaparız. Military Theorist gidelim. Buraların hepsini doldurmuşum zaten. Çok iyiyim. Bunun dışında da pek bir şey yok gibi. Artileri de artıya geçtim. Support'ta açığa geçtim. Bir tek infantery'de 8K açığım var. Onu da bence düzelteceğiz. Sıkıntı yok. Monarşi olarak gayet iyiyiz. Demokraside bir yükseliş yokmuş. Tamam, hala yerinde sayıklıyor. Sıkıntı yok. Bunun dışında Ankara'ya saldırabiliyorum. Ankara'ya saldırabiliyorum ama nasıl geçeceğim oraya? Invade Greece diyor. Greece'e bir saldırı yapıp oradan bir saplama planı yapabilirim. Ama topraklarımı bu sefer büyütürsem büyük savaşta bu sefer bana da kaktırma ihtimalleri var. Hani her türlü kaktırılabiliyorum.
Nasıl bir şey yapsam? Şimdi Greece'e bir şey atsam buradan buraya çıkabilir miyim ben? Şöyle bir deneyeceğim bunu. Bir deneyeceğiz. Bir deneyeceğiz. Şu şekilde bir deneyelim. Bir Yunanistan'a çıkartma atmayı da deneyeceğiz. Şimdi bakalım. Şimdi Naval Invasion Order dedim. Şimdi buraya geldim. Şöyle. Geliyor musun? Gelmiyorsun. Transportum mu yok? Ne yok? Neyse ya, Yunan'a çıkartma atmak falan hiç istemiyorum şu anda. Hiç istemiyorum. Şu an benim İtalya'ya da bir şeyim vardı galiba. Aynen varmış. Bir deneyeceğim mesela. İtalya, burada kaydediyorum arkadaşlar. Bir İtalya ile vs atmayı deneyeceğim ya. Gerçekten bunu istiyorum yani. Palermo'ya çıkarsam bitiyor iş yani, anladınız mı? İtalya'ya bir kaktıracağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bunu deneyeceğim ya. Bir action olsun. Bekledik bekledik. Fazla beklemek göte pompa ya. Oo, çok kritik bir kelime cümle oldu. Şimdi. Şimdi. Bunları bir antrenmandan çekiyorum. Daha sonra geliyorum. Kartaga'dan buraya. Niye division yok diyor mesela, anladın mı? Niye division yok diyorsun dayı? Vallaha verdi. Vallaha verdi. Tamam, güzelsin, hoşsun. Şimdi gemi şeyini almam lazım. Bir oyunda kaydetmem lazım. Bir daha kaydedeyim. Ne olur ne olmaz. Gemi üstünlüğünü bir ele alalım. Getirdim buraya. O da ordu çekti. O da ordu çekti. Bekle. O ordu çektiyse onun bilmediği bir yere atacağım bu orduyu. Buradan şuraya. Tamam mı? Tamam mı babuş? Hadi bakalım. Deniyoruz. Şu an sadece deniyoruz. Tamam mı? Strike Force dedim. Whoops, bir dakika. Bir sıkıntı yaşıyoruz gibi. Ufak bir sıkıntı. Ki Oo, bir dakika, onu bir dakika, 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 bir dakika. Sadece chill out, chill out, chill out. Ben full oraya konsantre oldum. Arkadaki İtalya toprağını unuttum. Bir dakika, chill out. Chill out, chill out, chill out. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu 24'ü de alıyorum buraya. Tamam mısın?
Tamam mısın babuşka boy? Bu 24'ü de aldım oraya götürdüm. Tamam mıyız babuşka boy? Şimdi şuralara da şöyle trak takviyesi atacağım. Trağım olmasa da. Tamam mı babuşka boy? Sen de geleceksin buraya. Buraya geleceksin. Limana değil. Limanı tutacak o pezevenk. Limandan değil. Arka taraftan çıkacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi başlayalım. Arka taraf. Vurun abi. Vurun abi. Kaldırın. Uçaklarımı getiriyorum. Kaldırın abi. Vur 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 vur. Arkayı indireceğiz. Arkayı indireceğiz. Arkayı indireceğiz dayı. Arkayı indireceğiz. Arkayı indirdikten sonra şurayı da bir indirmem lazım. Tamam mı? Burayı bir al. Umarım çıkabilirim. Çıkarsam orası benimdir. Çıkarsam orası benimdir. İtalya'yı ittiriyorum. Mükemmel. İtalya'yı ittiriyoruz. Saplayın oğlum. Saplayın oğlum. Vurun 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 vur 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 vur. Acıma acıma acıma. Vur oğlum vur oğlum. Çok iyisiniz. Şimdi bekle bekle bekle. Limanı aldım. Limanı aldım babuşka boy. Limanı aldım. Şimdi gerisini İtalya düşünsün. 50 günüm kaldı. 20 günüm kaldı pardon. 50 gün ne ya? 50 oldu. 20 günüm kaldı. Çok iyi. Silahı da üretmişim. Dur silah koyacağım şimdi yerine. Şimdi nerede silah? Nerede babuşka boy silah? Şu değiştirme işlemlerini nereden yapıyorduk? Allah'ım ya Rabbi ya. Unuttuk oyunu. Tamam buraya koy silahları. Yeni silahlar da geliyor. Çıkartma da geliyor. İtalya'yı söktüm attım oradan. Çok iyisin. Çok iyisin. Söktüm attım oradan İtalya'yı. Haydi oğlum çıkartmayı yapalım artık. 3 günümüz, 2 günümüz, 1 günümüz. Hadi oğlum. Sendeyiz. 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 Hadi oğlum. Çıkıyor musun? Ne oluyor? 94. Vur oğlum. Vur oğlum. 84. Hadi alırız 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 alırız. Çıkarız oraya. Çıkarız yaparız bunu. Hadi. Çıkarız yaparız bunu. Uçak sevkiyatı, uçak sevkiyatı. Oraya uçak sevkiyatı. Çabuk. Çabuk oraya uçak sevkiyatı. 94. 95, 96. Vur oğlum, vur oğlum, vur. Çok iyi be. Spearhead'le limanlara çökeceğim. Spearhead liman, Spearhead liman, Spearhead liman. Diğer kalan orduyu da getir. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk.
Tamam, bunlar dursun, bunlar dursun. Siz durun bir yerinizde, siz durun. Şu anda İtalya ana karasına çıktık. İtalya ana karasına çıktık. Vurun abi, vurun abi, vurun abi. Spearhead'le vuruyoruz şu anda. Bekle, bekle, bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya ver, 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 ver. Ver abicim, ver, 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 ver. Spearhead'i sal, Spearhead'i sal. Herkes yerleşecek, herkes yerleşecek. Gelin yerleşin buraya. Şimdi şöyle. Şimdi şu şekilde. Saplayın dayı. Sapla gel oğlum. Sapla gel oğlum. Dur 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 dur. Orada bayağı bir sıkıntıdayım. Orada bayağı bir sıkıntıdayım. Sıkıntıdayız. Vursun o, vursun o, vursun o, vursun o. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Vursun o. Vursun dedik, o öldür demedik. Ananı. Tamam. Tamam, bu kadar. Bu dehşet, bu vahşet bize yeter. Bu dehşet, bu vahşet bize yeter. Tamam, en son buradaymışız. Tamam mı? Bakalım video kaç dakika? Video 14 dakikaya gidiyor arkadaşlar. Diğerki bölümde görüşürüz. Bu mod beni inanılmaz sardı. Bakalım diğerki bölümde neler olacak. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Bay bay.